Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bu güzel çiçeğin yapımını anlatıyorum. Toka şeklinde hazırlayacağız. Biraz küçük modelini hazırlayacağım. Burada 12 yapraktan oluşan bir çiçek hazırladım. Ben biraz daha küçültüp 8 yapraktan modeli anlatacağım sizlere. Başlangıç sayısını dilediğiniz gibi artırarak büyük bir çiçek yapabilirsiniz. Başlayalım. Pamuklu bir iplik kullanıyorum ben. Orta kalınlıkta. Tığ numaram da bu şekilde. İpinizin kalınlığına göre tığ numaranızı seçebilirsiniz. Şöyle sihirli halka üzerine başlayalım modelimizi. Şöyle bir sıkıladım. Ardından yuvanın içerisine 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Sonrasında ipimi çekip şöyle bir ilmeğimi ilk önce çektim. Ardından başlangıç ipimi çekiyorum. Burada bir düğüm atıyorum. Bunu yaparken çok sıkmıyorum ki bu ilmeğim burada sabit kalmasın. Şöyle fazla olan ipimi kesiyorum. Sonrasında ikinci sıraya geçiyorum. Baştaki sık iğnenin yuvasına batıyorum ve 2 tane sık iğne yapıyorum. 4 olan sayımızı 8'e çıkarıyoruz. Başlangıç sayımızı buna göre yapıyoruz arkadaşlar. Eğer 12 yaprak istiyorsak 6 sık iğne ile başlayıp sonrasında ikinci sırada her yuvaya ikişer sık iğne yaparak 12'ye çıkarıyoruz. Bu şekilde 12 tane yaprak elde etmiş oluyoruz.
Şimdi bütün sık iğne yuvalarına ikişer tane sık iğne yapıyorum ve tamamlandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğnem oldu. Baştaki sık iğnenin yuvasına kaydırma yöntemiyle geçtim. Buradan başlıyoruz modelimize. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ardından 2 kere doladım ve yuvanın içerisine üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım ve yandaki yuvaya geçiyorum. Yandaki yuvanın içerisine de 3 tane trabzan yapıyorum. Evet. Zincir çektik 3 tane. Ardından 6 tane üçlü trabzan yaptık. Üçünü bir yuvaya, üçünü de diğer yuvaya. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve aynı yuva içerisine sık iğne ile battım. Ve yaprağımız tamamlanmış oldu. 1, 2 zincir çekerek ikinci yaprağa geçiyorum. Örgümü çevirdim arka yüze. Son yuvaya geçtiğimizde içerisine 3 tane trabzan yapmıştık. Bu diğer yuvada da 3 tane trabzanımız var. 2'ye ayırıyoruz. 3 bir tarafta, 3 de bir tarafta kalıyor. İkinci ördüğümüz yuvaya tığımızı geçiriyoruz ve bu 3 trabzan bir tarafta kalacak şekilde, diğer 3 trabzan da bu tarafta kalacak şekilde aradan tığımızı çıkarıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz ve tığdaki ilmekle birlikte örüyoruz. Ardından 3 zincir, sonrasında oluşturmuş olduğumuz bu 2 zincirlik yuva içerisine 3 tane trabzan yapıyoruz. Evet, bu kısım tamamlandı. Yaprakların bu şekilde birbirinin üzerine gelmesini sağlıyoruz. Sıradaki sık iğne yuvasına geçiyorum. Buradan devam ediyorum. Bu yuvanın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum.
Sonrasında da 1, 2, 3 zincir çektim ve aynı yuva içerisine bir sık iğne yaparak ikinci yaprağı tamamlamış oldum. Bu şekilde. Üçüncü yaprağa geçelim. 1, 2 zincir, örgümü çevirdim. Sonki yuva içerisine tığımı geçirdim ve tam orta kısımdan ilmeğimi alıyorum ve tığdaki ilmek ile birlikte örüyorum. Sonrasında 3 zincir, 3. yaprağa başlıyorum. Oluşturduğum yuva içerisine ilk önce 3 tane trabzan yapıyorum. Bu kısım tamamlandı. Ardından sıradaki sık iğne yuvasına batıyorum ve 3 tane trabzan da bu yuvaya yapıyorum. 3 zincir çektim. Aynı yuvaya battım ve sık iğne yaptım. Üçüncü yaprağı da bu şekilde tamamlamış oldum. Ardından 2 zincir çekiyoruz. Son iki yuvaya batıyoruz. Bu kısmın tam ortasından tığımızı çıkardık. İlmeğimizi aldık ve birlikte ördük. Ardından 3 zincir, örgümüzü çevirdik. Tekrar ön yüze, arkada oluşturduğumuz bu yuva içerisine 3 tane trabzan yaptık. 3 trabzanı da sıradaki sık iğne yuvasının içerisine yapıyoruz. 3 trabzanı da tamamladım. 3 zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir sık iğne. Devam edelim. Sonki yaprağımızı da örelim. Son yaprağı da yaptım. 3 tane zincir çektim. 3 trabzanı yapmış olduğum yuvaya batıyorum ve buradan ilmeğimi alıyorum, tığımda tutuyorum. Bu şekilde. Sonrasında buradaki ilk yapmış olduğumuz yaprağın yuvasına batıyorum.
Şu kısma birinci değil de ikinciye buradan ilmeğimi aldım. Ardından tığdaki iki ilmek içerisinden geçirdim. Bu şekilde ilmeğimi uzatıyorum. Batmış olduğum yuvadan tığımı çıkardım. İlmeği aldım. Arka yüze geçtim. Evet. Burada iki zincir çekiyorum ve çiçeğimi tamamlamış oluyorum. İpimi kestim. Şöyle arkalarda gizleyebiliriz. Fazla olan ipimizi de yine keselim. Elimizle formunu verelim. Bakın sonki kısımda yine bu yaptığımız işlemle üzerine getirmiş olduk. Çiçeğimiz tamam. Ben şöyle üzerine gold bir iplikle işleme yaptım. Siz bunu sarı bir iplikle de yapabilirsiniz. Dilediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Benim ipim biraz ince. Daha kalın bir ip kullanırsanız tabii daha kolay olur sizin için. Ben iki kat yaptım. Şöyle ön yüze ilk başta çıkalım. Ardından hemen dibinden iğnemizin etrafına 3 kere ipimizi dolayalım bu şekilde. Sonrasında yanındaki yuvaya batıyorum. Buradaki ipliğimi şöyle iğnenin dibine doğru veriyorum ve burada tutuyorum. Şimdi ipimizi çekerken yavaş bir şekilde çekiyoruz. Hemen çıkmasın. Fransız düğümü yapıyoruz. Evet, tekrar yanındaki yuvadan ön yüze geçiyorum. Evet, ön yüze geçtim. Sonrasında şöyle dediğim gibi 1, 2, 3 kere doladım. Ardından yanındaki yuvaya batıyorum ve buradaki ipliğimi şöyle dibine doğru yığdım ve tuttum. Ardından yavaşça çekiyorum.
Bu şekilde tohumlar elde ediyoruz. İlk önce bu sık iğne sırasını, ardından ortadaki kısmı dolduralım. Çiçek tamamlandı. Şimdi toka kısmına geçiyoruz. Ben 6 santimlik bir toka kullanacağım. Bunun üzerine öreceğiz. Bunu ördüğümüzde daha ince bir tığ kullanalım. Bu şekilde bir tığ kullanıyorum ben. Başlayalım. Kapalı şekilde arka kısmından başlıyoruz. İlk önce şöyle bir zincirle sıkıladım. Ardından bu kısımdan sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Diğer tarafa geçtim. Buradan sık iğne yaparak etrafını dolduruyorum. Devam edelim. Evet, bu kısma kadar geldim. Şimdi buradan doladım. Çekmiş olduğum zincirin üzerine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve son olarak 4. Ve bu kısımdaki sık iğnenin yuvasına batıp kaydırma yöntemiyle tamamlamış oldum. Şimdi kenar kısmına geçiyoruz. Burada da 3 zincir çektim. Ardından burada bir önceki yuvaya batıyorum. Ardından tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar 3 zincir, bir sık iğne yuvası atladım. Diğerine geçtim, battım, ilmeğimi arkadan aldım. 3 zincir, bir yuva atlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
3 zincir, bir yuva atladım. İkinci sık iğne yuvasına tığımı geçirdim. Arkadan ilmeğimi öne aldım. 3 zincir çektim. Bir yuva atladım. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. Güzel bir kenar tekniği. Tamamlayalım. Evet, bu kısmı da tamamladım. Burada en sonki yuvadan çıktım. 2 zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bunu şimdi arkalardan alarak gizleyeceğim. Yine fazla olanı da kestim. Tokamız da tamamlandı. Şöyle bakalım. Çiçeğimiz bu kısma gelecek. Yine beyazın zarifliği çok şık bir toka oldu. Şimdi buraya silikon ile yapıştırabiliriz. Dilerseniz dik edebilirsiniz. Silikonu ilk önce bu kısma biraz sıkıyorum. Şöyle çok az bu kısmı yapıştırıyorum. Şöyle arkadan bu kısım ayrılıp kötü görünmesin diye. Yalnız çok sıkmayalım, bu kısımdan taşmasın. Saçta çekilme yapabilir. Tekrar bu kısma şimdi artık bolca sıkıyorum. Çiçeğimi alıyorum ve düzgün bir şekilde yapıştırıyorum. Ve modelimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi güzel bir toka elde ettik. Büyüklüğünü dilediğiniz gibi ayarlayarak taç yapabilirsiniz yine. Dilediğiniz yerlerde de bu çiçek figürünü kullanabilirsiniz. Benimle birlikte bu modeli denediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşene dek sevgiyle kalın.